Bir tanesi bu mu?
Abi bir tane o, bir tane bu.
Bak kucağa alıyoruz 22 kilo. Kilo 22.
Bir eli dedim birer size danışın.
Şimdi siz ya şimdi size anlaşın.
Lan gel gel.
Hacı amca şimdi yeter yeter, iki kişi yeterdir. Şimdi size anlaşın, kaydı alıyoruz.
Abi kaça versen?
Bir sene fiyat düşmüş.
Hadi yallah.
Kaç abi?
Yok. 8 kağıt. Hadi yallah. Hadi. Hadi.
Ver.
Hadi yallah.
8 8.
8 8.
8.
Hadi yallah.
8 çok olsun.
8 8. Orta bakın. Hadi. Hadi yallah. Hadi yallah. Ha.
Bu 25 senedir bu işi yapıyorum. Bu sene yani oynama olmamış, her şey pahalı olmuş, hayvan pahalı olmamış. Her şey %100 artmış. Hayvan hayvan başına ya 50 milyon ya 100 milyon artmamış bile. Yem ikiye katlamış, saman ikiye katlamış. Bu bütün milletimiz ezili. Yani böyle giderse millet top atar, hayvanlıkçılığı bırakır. Yani böyle olmaz. Bu iş böyle olmaz. Bu işi devlete bırakak, devlet de bu işe el atsın. Yemi pahalı oldu. Bir de dışarıya mal gönderdi. Onun için pahalı olmadı, mal yere düştü. Her şey de pahalı oldu yani. Böyle olmaz ki.
Hayvanlar hepsi kaldı. Satış olmadığı için devletin bir şey yapması lazım.
Mesela vakıf, Türkiye Diyanet Vakfı var, kesmesi lazım. Bizden almıyorlar mesela, aracılar o hayvanlara alıyor. Ortada para gidiyor mesela. Ama hayvanlar hepsi burada kaldı.
Nasıldır yani?
Geçen sene aynı. Aynı. Fiyat değişik bir fiyat yok yani.
Ya artmamış mı ya da
Mesela yem pahalı ama hayvanlar geçen seneye göre ucuz. Bu sene mesela arpa 1600'e kadar alındı. Saman 450'ye kadar alındı. Yem 950'ye kadar alındı. Kurtarmıyor yani. Geçen seneye göre bu sene biraz daha düşük oldu.
evet.
Mesela ortada her şey. Hayvanlar hepsi kalmış.
Bunun sebebi nedir yani? Bu niçin böyle oldu?
İthal gelmesi için. İthal geliyor.
Sene oranla
Valla bu sene biz hiç böyle bayram görmedik. Yani böyle bir bayram havası yoktu hiç.
öyle mi?
Bir 160 tane el vardı, 100 tanesi içeride kalmış. 60'ından 30'unu satmıştık, yarısı kalmış.
Bunun sebebi ne acaba?
Yani 160.
Sebebi neler?
Valla sebebi herhalde milletin altında para yok.
Evet.
O yüzdendir herhalde. Para olsa millet alırdı demek ki o yüzden. Dolarından bilmiyorum, dolar düşmüş. Dolar da olsaydı herhalde
Dolar düşmesine rağmen ama sanki fiyatı düşmemiş gibi yok.
yok, yani millete para yok yani şu anda.
Evet.
Millet artık parayı dolara mı bağlamış? Bilmiyorum nasıl olmuşsa artık satışlar yok yani.
Değil mi? Geçen seneki gibi değil.
Yok. Yok öyle hiç geçen bayramlar gibi değil yani. Bu bayramlar hiçbir bayram havası göremedik yani.
Evet. Şimdi siz son fiyat olarak 2230 dediniz.
230. Ha.
Tamam. O zaman bizim aracılığımızla, bizim vesilemizle siz 2230 yapın ve bunu bitirin inşallah.
Ben 250 söyledim. 250 söyledim, aşağı indirmiyorum.
Tamam bitir abi.
Yapmayan.
Tamam.
Zarar zarar.
Zorlamayın.
Devlet bize yardım etmiyor. Zarar.
Tamam.
Malını zarar.
Bak şu anda bütün ülke sizi izleyecek ona göre.
Arpa kilosu 1,5 milyon biz alıyıq.
Bir şey olmaz.
Saman, kırmızı saman 1 milyon 200 alayım.
20 milyonun bir zararı olmaz. Bir şey olmaz. 20 milyon zararı olmaz.
Yok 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 vermiyorum.
Hacı amca.
Anlaşın hayır mı?
Hadi.
Ha.
Tamam değil bitirin.
Yeter.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır abi.
Tamam.
Yavaş. Yavaş. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Bu sene düşük.
Sağ ol.
Geçen sene fiyatı iyidir.
Geçen sene dahi bu sene düşük.
Ha, bu sene ne bileyim ne, ancak Allah bilir.
Sebebi ne peki? Yani yemlerin artması mı? Hani yemlerin artması, ondan sonra yurt dışına ihraç edilmesi, ekonomi krizi olarak.
Milletin parası yok. Kriz. Krizdir. He ya. Geçen sene koyun tanesi 1.300 satıyorum. Şimdi bu sene 100 kimse almıyor. 100 200 kimse almıyor.
Arasında fazla fark olmamasına rağmen kimse almıyor.
Ya bu sene çok kriz. Bizi mahvetti. Hayvanlar bizi mahvetti.
Öyle mi?
Bu adama 50 milyar zarar ettim. Ben 20 milyar zarar ettim.
Evet. Peki. Sonra arayacağım.
Fiyatlar normal, ucuz mahallededir. Hiç değişme yok.
Evet.
İki tane, her birimiz bir tane.
Evet. Allah hayırlı olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Abi satışlarımız yok. Mal var ama mal pahalı.
Kimse almıyor. Satışlarımız geçen seneye kadar yarıdan daha fazla eksiğimiz var. İşte durum iyi değil yani. 1 milyar, 1 milyar 100, 900, 800, 1 200 o civarında satış oluyor ama zarar yani. Vallahi bayramın son gününe kadar bekleyeceğiz. Allah'tan ümit kesilmez. 100 tane mal aldık, daha 6 tane mal satmışık.